Arkadaşlar merhaba, canlarım merhaba. Biliyorsunuz ayın yirmi birinde ve yirmi ikisinde üniversite sınavı var. Tabii ki ben de bir anne olarak, iki tane erkek çocuğu annesi olarak ben de bu yollardan geçtiğim için, bu stresin, bu heyecanın nasıl bir şey olduğunu bildiğim için kendi çocuklarıma da uyguladığım bir şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki bu e, uygulayacağım ritüel Mahir hocamın e, ritüelidir. Çok da faydasını gördüm ve bunu her sınav için yapabilirsiniz. Ben çocuğuma e, yurt dışında dil sınavı için yapmıştım. Çok da başarılı oldu. Çok da güzel bir sonuç aldık. Sizin de yapmanızı istiyorum. Öncelikle herkese çok çok başarılar diliyorum cani gönülden. Ee, umarım herkes arzu ettiği yerde olur, dilediği yerde olur. Ruhunun e, nereye götürüyorsa seçimini ona göre yapmasını diliyorum ve niyet ediyorum. İnşallah. Ben şimdi sınav için bir ritüel vereceğim. E, rune vereceğim. Bu runeyi tişörtünüzün, yani sınava gireceğinizde tişörtünüzün ense kısmına çizebilirsiniz. Masanıza çizebilirsiniz. Kaleminize çizebilirsiniz. Ama şimdi üniversite sınavına girdiğinde tabii ki hiçbir şey e, belinizdeki kemere kadar çıkarttırıyorlar. Onu bildiğim için e, kalem de taşıyamayacaksınız. Hangi elinizle yazıyorsanız, sağ eliniz veya sol eliniz. Bu runeyi el bileğinize de çizebilirsiniz. Avuç içinize de çizebilirsiniz. Kolunuza da çizebilirsiniz. Eğer görünmesini istemiyorsanız şayet tişörtünüzün ense kısmına, koyu bir renkte tişörtün ense kısmına da çizebilirsiniz. Arkadaşlar inanın çok faydasını göreceksiniz. Şimdi ben bunu size çiziyorum. Ee, ben bunu siyah kalemle çiziyorum. Sizlerin daha rahat görebilmesi açısından. Daha rahat görebilin diye. Çok kolaydır. Herkesin yapabileceği bir şeydir. Çalışma masalarınıza çizin arkadaşlar. Aktifleştirin. İnan harika bir şey. Aynı zamanda arkadaşlar YouTube'uma abone olarak izlerseniz çok sevinirim. Tümü butonuna basarsanız, bütün bildirimleri açarsanız, bütün bildirimler size gelir ve haberdar olursunuz.
Şimdi bunu çizdik arkadaşlar. Buraya üst kısmına Mahir ismini yazıyoruz. Enerjisi çok yüksek olduğu için bunu mutlaka yazıyorsunuz. Altına da sınava girecek kim ise arkadaşlar, kim sınava girecekse onun ismini atıyorum. Mehmet girecek değil mi? Altına yazıyorsunuz. Çünkü e, sınava gireceğimiz arkadaşımızın ismi. Tamam mı? Yani buraya kendi, ben bunu şimdi örnek olarak yazdım o ismi. Siz oraya kendi isminizi yazıyorsunuz alta. Şimdi bakın ben bunun size duasını da vereceğim. Bu duayı da okuyorsunuz üzerine. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bunun duası nedir? Bak, transkripten de okuyabilirsiniz veya bu herkesin bildiği bir duadır. Çok da kolaydır. Rabbi yesir ve la tuasir, Rabbi temmim bil hayır. Bir daha tekrarlıyorum. Rabbi yesir ve la tuasir, Rabbi temmim bil hayır. Her işimizi besmele ile yapıyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Abdestli olarak yaparsak, besmele ile yaparsak, inan, inanarak yaparsak çok çok daha da başarılı e, oluruz. Hepinize başarılar diliyorum. Videonun altına yorum yaparsanız, beğenirseniz çok da sevinirim, çok mutlu olurum. Şimdiden herkese çok başarılar diliyorum.